Ya ver mikrofon bir iki tane de. Bu öbürünün şeyiydi.
السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض.
Körpe bedenlere, dilsizlerin dili, elsizlerin eli olmak istedim. Bir aslan gibi kükreyerek atılmak istedim kör cehaletin üstüne. Ben Şenay Aybüke Yalçın, namı diğer al yazmalı kız. Geceyi aydınlatan bir meşale olmak istedim. Coşkun bir sevgi çağlayanı olmak istedim yüreklerde. Dalı köküne sadık, tarihi bir çınar olmak istedim. Sım, sımsıcak bir tebessüm olmak istedim solgun dudaklarda. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, ilimizden ve ilçemizden törenimize katılan Sayın Daire Amirlerim, şehidimizin çok kıymetli babası, siyasi partilerimizin ve sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, basınımızın güzide mensupları, kıymetli meslektaşlarım ve sevgili öğrenciler. Türk milletinin bir mensubu olmanın gururuyla, Atatürk'ün ilke ve inkılaplarıyla aydınlanan ve onun izinde yürümeyi ilke edinen Mustafa Kemal'in kızı Aybüke öğretmenimizin şehadetinin dördüncü seneyi devriyesi münasebetiyle anma programımızı icra etmek için bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Sayın Kaymakamım, programı arz ediyorum. Protokol konuşmaları, Aşr-ı Şerif'in okunması, şehit öğretmenimizin ruhu için yapılan hatimlerin ve okunan aşr-ı şeriflerin duasının yapılması, şehitlerimizin kabirlerine karanfil bırakılması, kapanış.
Nasıl anlatsam size Aybüke öğretmeni? Hikayesi çok hazin, yaktı, kül etti beni. Yaşı henüz yirmi üç, tazecik körpe fidan, unutmak mümkün değil, yüz yıl geçse de aradan. İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Abdullah Kode'ye konuşmalarını yapmak üzere davetimi arz ederim.
Muhterem babası, değerli katılımcılar, bir karne günü haince, kalleşçe şehit edilen öğretmenimiz Şehit Aybüke'nin seneyi devriyesinde onu yad etmek için, anmak için bugün buradayız. Öğretmenlerimiz her karne günü onu anmaya, yad etmeye devam edecek. Eğitim camiamız şehit olan tüm öğretmenlerimizi unutmadı, unutmayacak. Ve inşallah onların yetiştirdikleri nesiller de bu bayrağı indirtmeyecek, bu vatanı asla ve asla öldürtmeyecek, bu ezanı asla ve asla inşallah susturtmayacak. Ben bu vesileyle şehidimizin nezdinde tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle, saygıyla anıyor. Geride kalan ailesine, sevenlerine ve eğitim camiamıza başsağlığı diliyorum.
Sayın Ahmet Gelgör'e konuşmalarını yapmak üzere davetimi arz ederim.
Sayın Kaymakamım, şehidimizin babası, İl Milli Eğitim Müdürüm, değerli protokol, biz de sene-i devriyesi dolayısıyla şehrimizden, ilçemizin en güzel yetiştirdiği öğretmenlerinden birini kalleşçe, haince, öğrencilerinin sevinci olduğu bir günde hunharca katlettiler. Biz de şehidimize Allah'tan rahmet diliyor. Bütün şehitlerimizi rahmetle ruhları şad olsun yad ediyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ayhan Akbay'a konuşmalarını yapmak üzere davetimi arz ederim.
Sayın Milli Eğitim Müdürüm, çok değerli müdürlerimiz, şehidimizin çok değerli ailesi, Sadık abi, değerli arkadaşlar, sevgili öğrenciler, basınımızın çok değerli temsilcileri.
Şehit öğretmenimiz Şenay Aybüke Yalçın'ın şehitlik, şehit olmasının anısına düzenlediğimiz programa hepiniz hoş geldiniz. Şenay Aybüke Yalçın öğretmenimiz dokuz Haziran iki bin on yedi tarihinde en mutlu gününde öğrencilerine karnesini dağıttığı bir günde maalesef P K K terör örgütünün haince saldırısı sonucu şehit olmuş ve Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Kendisi şehit olduğunda henüz yirmi iki yaşında yedi aylık bir öğretmendi. İdealist bir öğretmendi. Vatanın her karış toprağında görev yapmak için yola çıktı. Bu milletin, Anadolu'nun insanına hizmet etmek için, hizmet etme azim ve kararlılığında yola çıktı. Ancak hainler bu idealini gerçekleştirmesine, e, fırsat vermediler. Ben ailesine, Sadık abiye, böylesine vatanperver, idealist bir evlat yetiştirdikleri için tüm milletimiz adına teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Şenay Aybüke Yalçın öğretmenimiz ve tüm şehitlerimiz bu vatan için, mukaddesat için canlarını feda ettiler. Bu millet asla onları unutmayacaktır. Bu vatan asla sahipsiz kalmayacaktır. Bu, bu hain terör örgütünü gerçekleştirenler milletimizin nezdinde her zaman tarihin karanlık çöplüğünde alınacaklar. Bu dünyada ve ahirette her zaman en ağır ceza, cezayı alacaklardır. Biz buna inanıyoruz. Ancak Şenay Aybüke Yalçın öğretmenimiz sonsuza kadar Türk milletinin nezdinde anılacak ve Anadolu'nun bağrından çıkan bütün gençlerimize ilham kaynağı olacaktır. Ben kendisine tekrardan Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun.
Kaymakamımız Sayın Ayhan Akbay'a konuşmalarını yaptıkları için teşekkür ediyorum. Aşr-ı Şerif'in okunması için ve dualarımızın okunması için Danışment İlkokulu Sınıf Öğretmeni Sayın Mehmet Fatih Arapat'a, Nene Hatun Ortaokulu Müdürü Sayın Orhan Gence, Cumhuriyet Anadolu Lisesi Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Sayın Şevket Şanal'a, yetmiş beşinci Yıl Cumhuriyet İlkokulu Sınıf Öğretmeni Sayın Mahmut Koca, Kocakuzlu'na ve Anadolu İmam Hatip Lisesi Meslek Dersi Öğretmeni Şahin Çınar'a, e, Şahin Gürer'e davetimi arz ederim.
Sağ olun. Çorum Osmancık.
الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Ahmet Görmez sizin de söylediğiniz gibi bundan dört yıl önce çok hayalleri vardı. Onların yarım kaldı.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا إليه راجعون.
Onları tamamlayamadı. Hayatın baharında şehit oldu Aybüke öğretmen. Şimdi sırada bunun için hazırlamış olduğumuz Aybüke Şenay
أولئك عليهم صلوات.
geride kalmadı. O hain saldırı emrini veren terörist üç yıl önce başarılı bir operasyonla Batman'da etkisiz hale getirilmişti. Aybüke öğretmensiz dört yıl geride kaldı ama acısı üç gün kadar taze.
بل أحياء.
İsmi tabii ki okullarda
Bu sene dördüncü senemiz kızımızın olmadığı. Zor, tarifi, acının tarifi gerçekten zor. Yani Cenab-ı Hak Türk milletini hiçbir zaman bu türlü bir şekilde evlat acısıyla imtihan etmesin. Temennimiz bu yönde. Sebep olanların Allah belasını versin. Yani yumuşak bir ifade kullanmak istemiyorum bugün de. Terörle mücadele eden bütün silahlı kuvvetlerinin birimlerine, askerlerimize, güvenlik güçlerimize, polislerimize, Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere İçişleri Bakanımıza, Türkmen Bey'i, Sayın Doktor Devlet Bahçeli Bey'e ve Kılıçdaroğlu'na, diğer siyasi parti liderlerine, tabii ülkesini sevenler için söylüyorum bunu. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu ülkenin oluşumunda çok şehitler verildi.
Bu nedenle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onu hürmetle yad ediyorum. Şehitlerimize de Allah rahmet eylesin diyorum. Mekanları cennet olsun. Ama burada barınmanın bir bedeli var herhalde. Onu da biz fazlasıyla ödüyoruz. E bu böyle gözüktüğüne göre ödemeye de devam edeceğiz herhalde. Ama Türk milletini dünyanın hiçbir gücü yıldıramaz. Burada bin yıl, iki bin yıl, üç bin yıl değil, ilelebet buradayız. Yani dünya ne zaman yıkılırsa biz de o zaman Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkarız.
Efendim, Türk e, halkı ve Türk devleti e, komple Aybüke öğretmenimize çok sahip çıktı.
Evet.
İsmi yaşatılıyor. Bugün de e, bir kültür merkezine verilecek. Osmancık'ta parka daha ismi verildi. E, bu sahip çıkmayla ilgili e, ne dersiniz? Eksik mi ya da iyi mi? Memnun musunuz bu durumdan?
Biz hiçbir zaman aile olarak şöyle bir şey olsun talebinde bulunmadık. Ama devletimizin kurumları, yerel yönetimler kendi bakış açıları doğrultusunda çocuklarımızın isimlerini parklara, kültür merkezlerine, farklı kurumların birimlerine veriyorlar. Bu da şehitler ölmez, vatan bölünmez ifadesinin anlamı olsa gerek herhalde. Bu şekilde canlı bir şekilde tutmaya çalışıyorlar. Geride gelen kuşaklara da örnek olması münasebetiyle yapılan çalışmalar, biz devletin hizmetinden, yani bizim de şehit aileleriyle ilgili olan hizmetlerinden her zaman memnunuz. Yani bir sıkıntımız yok. Devletle çatışacak bir durumumuz olmadı çok şükür. Bundan sonra da olmaz. Ya dediğim gibi Türk milleti dünyanın en masum milleti. Kime ekmek verdiyse, kime el uzattıysa hep arkasından hainlikle karşılaşmış tarih sürecinde. O nedenle Allah Türk milletinin yardımcısı olsun.
Ben e, bir de bu Balıkesir'de okula okuduğu okula ismi verilmişti.
Evet.
Bu ismin geri almasıyla ilgili alınmasıyla ilgili bir e, dernek tarafından girişimde bulundu. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Ben kendim on beş yıldır Edremit'te oturan birisiyim. Hala da ilişkimiz devam ediyor. Oradan da Liman başkanlığından emekliye ayrıldım. dört beş senelik bir hizmet sonucunda. Edremit bizim ikinci memleketimiz. Ve milli mücadelenin en önde gelen bölgelerimizden bir tanesi. Orada bu işlemi yapan insanların kendilerinde eski mezun olarak gördükleri hakkı son mezun olarak Aybüke öğretmende görmemeleri düşündürücü. Onların ruhu Ege'nin öbür tarafında kalmış ama sadece bedenleri bu tarafta kalmış. Bedenlerini de alıp gidebilirler yani onlara engel olan yok.
Teşekkür ediyoruz. Daha fazla yormayalım sizi. Çok sağ olun.